Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı on ikinci sınıf çalışma sorularını çözeceğiz. Ee, ünitemiz logaritma ve üstel fonksiyonlar. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şekildeki eşit kollu terazide dengede olduğuna göre x'in y türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Öncelikle ağırlıklarını bize vermiştir. Bunları yazarız. dokuz üzeri x, dokuz üzeri x. Aynı şekilde bunların her birinin ağırlığını da y olarak bize vermiş. Bu kefeler dengede olduğu için demek ki ağırlıklar birbirine eşit olmalıdır. O zaman ben ne yapacağım? dokuz üzeri x artı dokuz üzeri x'i burada kaç tane y var? dört, altı tane y'ye eşitleyeceğim. Sonra dokuz üzeri x ve dokuz üzeri x. Bunları çarpım olarak ifade edebilirim. Yani iki tane dokuz üzeri x diyebilirim. iki, iki tane dokuz üzeri x nedir? altı y'ye eşittir. Burada her iki tarafı ikiye bölersem ne olur? dokuz üzeri x eşittir üç y olacaktır. Şimdi geleceğiz. Logaritmanın özelliğini kullanacağız. Logaritmanın özelliği neydi arkadaşlar? Örneğin y eşittir logaritma a tabanında x'i biz üst, e, üslü sayı olarak nasıl ifade ediyorduk? X eşittir a üzeri y olarak ifade ediyorduk. Yani bize x eşittir a üzeri y formatında bir üslü ifade verildiği zaman biz bunu logaritmaya çevirebiliyorduk. Yani buradaki y'yi başa getirip logaritma a tabanında x olarak yazabiliyorduk. Aynı kuralı buna uygularsak ne olur? X eşittir logaritma dokuz tabanında üç y diye yazabiliriz arkadaşlar. Sonra bunu biraz düzenleyeceğiz. Bunu biraz düzenlersek ne olur? Logaritma üç, üçün karesi, yani buradaki dokuzu üçün karesi şeklinde yazdım. Ee, aynı şekilde arkadaşlar üç y'nin birinci kuvveti. Buradaki şu kuvvetler başa gelebilir. Yani bölüm olarak başa gelir. Yani ne olur? bir bölü iki logaritma üç tabanında üç y olarak yazabiliriz. Sonra devam ediyorum. Burada çarpma var. Biz çarpmayı logaritmada ne yapıyorduk? Toplama çeviriyorduk. Bunu da parantez içinde yazarsak bir bölü iki parantezinde logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında y şeklinde ifade edebiliriz. Sonra logaritma üç tabanında üç neye eşittir? bire eşittir. Dolayısıyla sonuç ne olacaktır? bir bölü iki tabanında bir artı logaritma üç tabanında y yazmış olacağız. Dolayısıyla doğru cevap ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. bir bölü iki parantez içinde bir artı logaritma üç tabanında y olacaktır sonuç. Dolayısıyla biz ne yapmış olduk burada? X'in y türünden değerini bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, ikinci sorudan devam ediyoruz. Eymen bahçesine düz bir sıra boyunca belli aralıklarla ağaç dikmiştir ve her n'inci ağacın birinci ağacı olan uzaklığını logaritma iki tabanında n birim olarak tanımlamıştır. Buna göre Eymen'in diktiği yirmi dördüncü ağaç ile üçüncü ağaç arasındaki mesafeyi bulalım. Şimdi öncelikle şunu yapacağız arkadaşlar. Biz e, logaritma tabanında yazacağız ve yirmi dördüncü ve üçüncü ağaç arasındaki mesafeyi bulmak için ne yaparız? Birbirinden çıkartırız. Dolayısıyla burada logaritma hep iki tabanında yazacağız. Logaritma iki tabanında yirmi dört eksi logaritma iki tabanında üçün farkını alacağız. Logaritmada çıkarma işleminde biz bunu ne yapıyorduk? Logaritma iki tabanında bölme olarak ifade edebiliriz. Yani yirmi dört bölü üç yazabiliriz. Bu logaritmanın temel kuralları. Sonra logaritma iki tabanında yirmi dört bölü üç kaçtır? sekiz eşittir. Yine bunu sekizi üslü bir şekilde ifade edelim. Logaritma iki tabanında iki üzeri üç olur. Buradan üç başa gelir. üç çarpı logaritma iki tabanında iki. Burada logaritma iki tabanında iki neye eşittir arkadaşlar? bire eşittir. Dolayısıyla buradan ne gelir? üç çarpı bir. Dolayısıyla sonucumuz ne olur? üç metre olur. Yani dolayısıyla burada üç metre cinsinden dememiş, birim cinsinden demiş. Yani sonuç olarak üç birim diyebiliriz. Doğru cevap A şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, üçüncü sorudan devam ediyoruz. Ee, yukarıda verilen karelerdeki sayılar o karenin üstteki iki çemberde bulunan sayıların toplamına eşittir. Buna göre A artı B'nin değerini istemiş. Şimdi öncelikle biz ne yapacağız? Ee, logaritma iki tabanında dört artı A eşittir bir eşitliğini yazabiliriz. Burada dördü ikinin kuvveti şeklinde yazarsak logaritma iki tabanında ikinin karesi artı A eşittir bir olur. Burada iki başa gelir. iki çarpı logaritma iki tabanında iki artı A eşittir bir olur. Burada logaritma iki tabanında iki kaç eşittir arkadaşlar? bire. iki çarpı birden iki olur. iki artı A eşittir birden. A ne olur burada arkadaşlar? Eksi bir olur. Şimdi sol tarafa geçelim. Öncelikle şu ifadeyi düzenlersek logaritma iki tabanında iki çarpı iki üzeri bir olarak bir bölü iki olarak yazarız. Burada üslü sayıların kuvvetleri ne olur? Çarpmada toplanır. Yani logaritma iki tabanında iki üzeri üç bölü iki yazarız. üç bölü iki ne olur arkadaşlar? Başa gelir. üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanında ikiden logaritma iki tabanında iki kaça eşittir burada? bire eşittir. Dolayısıyla sonuç nedir? üç bölü iki olur. Demek ki şu ifadenin değeri üç bölü ikiye eşitmiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? B artı üç bölü iki ile e, topladık ve ikiye eşitledik.
Buradan B'yi bulmak için üç bölü ikiyi sağa attım. iki eksi üç bölü iki oldu. Buradan ne geldi arkadaşlar? dört, dört eksi üç bölü ikiden bir bölü iki geldi. Demek ki B'yi de ne bulduk? bir bölü iki bulduk. O zaman biz ne yapacağız? A artı B'yi sorduğu için A artı B eşittir. bir bölü iki artı bir ne olur? Eksi bir olur buradan. Yani bir bölü iki eksi bir olur. Sonuç ne çıkar buradan arkadaşlar? Eksi bir bölü iki çıkar. Doğru cevap B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudan devam ediyoruz. Beril, Sena ve Umay bilimsel hesap makinesi yardımıyla birden yüze kadar yüz sayının farklı tabanlarda logaritma değerlerini hesaplayacaklardır. Bu sayıların Beril iki tabanında, Sena üç tabanında, Umay beş tabanında logaritma değerlerini hesaplayarak değeri tam sayıya eşit olanların sonuçlarını defterlerine yazmışlar. Buna göre bu üçünün bulduğu sayıların değerleri kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz bunları e, belirtilen tabanlara göre ifade edelim. Öncelikle ne yapalım? Beril'den başlayalım. Beril iki tabanında yazmış. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Logaritma iki tabanında bir demeyeceğim, iki diyeceğim. Neden? Çünkü logaritma iki tabanında ikinin birinci kuvveti dersem burası bir gelir ve dolayısıyla bu tam sayı olur. Dolayısıyla biz birden yüze kadar bütün sayıları yazmamızın bir anlamı yok. Dolayısıyla ikinin kuvveti olan sayıları yazarsak kuvvet başa gelir ve sonuç olarak tam sayı olmak olur. Yani bizden istediği o aslında. Devam edelim. Logaritma iki tabanında ikinin karesi. Logaritma iki tabanında ikinin üçüncü kuvveti. Bu şekilde devam ediyorum. yüze kadar, yüzü geçmeyecek şekilde ikinin dördüncü kuvveti. Çünkü ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. Geçmez. Logaritma ikinin beşinci kuvveti, yani iki tabanında ikinin beşinci kuvveti. Logaritma iki tabanında ikinin altıncı kuvveti deriz. Burada ikinin altıncı kuvveti altmış dörde eşittir. ikinin yedinci kuvvetini alırsam ne olur? Geçer yüz yirmi sekiz olur. Yazamayız. Dolayısıyla biz burada şu kuvvetleri, buradaki kuvvetleri biz başa alırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı sayılarını başa alırsak ne olur? Beril'in bulduğu sayılar bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı olur. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Bu sayıları toplayacağız. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı. Bunları kısa yoldan nasıl topluyorduk arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki formülünden altı çarpı yedi bölü ikiden altı ile iki sadeleşir. üç çarpı yediden yirmi bir sonucuna ulaşırız. Şimdi gelelim Sena için. Sena üç tabanında yazıyormuş. Logaritma ne diyeceğim? üç tabanında üçün birinci kuvveti. Logaritma üç tabanında üçün karesi. Logaritma üç tabanında üçün üçüncü kuvveti diyelim. Şöyle.
Burada ne olur? Ee, üç üzeri dört yazabiliriz bir de, değil mi? Logaritma üç tabanında üç üzeri dört yazarız ama üç üzeri beş yazamayız çünkü yüzü geçer. Peki burada Sena'nın elde ettiği tam sayılar kaçtır? Bu kuvvetlerdir, değil mi? Kuvvetler başa gelecek yine. bir, iki, üç ve dört. Bunları biz ne yapıyoruz? Topluyoruz. bir artı iki artı üç artı dört değerlerini toplarsak ne olur? on sonucuna ulaşırız. Şimdi Umay'ın değerlerini hesaplayalım aşağıda. Umay da beş tabanında yazıyormuş. Logaritma beş tabanında beşin birinci kuvveti derim o zaman. Ben tam sayı olur. Logaritma beş tabanında beşin karesi derim. Yine tam sayı olur. Yani bir, aslında biz buraya beş ve yirmi beş sayılarını yazdık. Dolayısıyla bir ile yüz arasında olduğu için yazabiliriz. Buradan ne olur arkadaşlar? Bu yine başa gelir. Bu da başa gelir. Buradan sonuç iki ve iki ve bir değerlerini elde etmiş oluruz. Fakat burada ben logaritma beş tabanında beşin üçüncü kuvvetini yazamam. Çünkü beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş eşittir ve yüzü geçer. Dolayısıyla bu değeri alamam. E, demek ki Umay'ın bulduğu değerlerde neymiş? bir artı ikiden üçmüş. Biz bütün değerleri toplayalım. Dolayısıyla Beril kaç buldu? yirmi bir. Beril yirmi bir buldu. Um, e, Umay üç buldu. Sena ise on buldu. Bunları üçünü de biz toplarsak ne çıkacaktır? otuz dört sonucuna ulaşırız. Demek ki doğru cevap C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, beşinci sorudan devam ediyoruz. Ee, basit bir soru. Logaritma altı tabanında x ile logaritma altı tabanında x artı bir toplamış. iki artı logaritma altı tabanında iki eşitlemiş. Biz burada logaritmanın temel kurallarını kullanacağız. Yani toplama işlemini ne yapacağız? Çarpmaya çevireceğiz. Demek ki logaritma altı tabanında parantez x çarpı x artı bir şeklinde yazabiliriz. Yani buradaki toplamı ne yaptım? Logaritma altı parantezini alıp içeriği çarpım şeklinde ifade ettim. Bu logaritmanın temel özelliğidir. Aynı şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradaki bu ifadeyi biraz düzenleyeceğiz. iki artı logaritma altı tabanında ikiyi şu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. Öncelikle ikiyi logaritma altı tabanında altının karesi şeklinde yazarsak ikiye eşit olmuş olur. Dolayısıyla ben iki yerine ne yazıyorum? Logaritma altı tabanında altının karesi. Artı logaritma altı tabanında iki. Burada yine logaritmanın temel özelliğini kullanacağım. Burası ne yapar arkadaşlar? otuz altı. Şurayı bir düzenli yazalım. Logaritma altı tabanında otuz altı artı logaritma altı tabanında iki. Yine logaritmada toplama işleminde ne yapıyorduk? Çarpmaya çeviriyorduk. Logaritma altı tabanında otuz altı çarpı iki yazıyorum.
Buradan ne olur? Logaritma altı tabanında yetmiş iki. Şimdi ben bunu artık buna eşitleyebilirim. Logaritma altı tabanında yetmiş iki. Logaritma değerleri eşit olduğu için içini de birbirine eşitleyebiliriz. Yani x çarpı x artı bir eşit olmalıdır yetmiş ikiye. Buradan x değeri ne buluruz arkadaşlar? Ee, x'e sekiz. Buraya da dokuz verirsek ne olur? X artı bir olduğu için dokuz olur. sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki olur. Dolayısıyla x değeri kaçtır? sekizdir. Doğru cevap C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, altıncı sorudan devam ediyoruz. Şekildeki ayrıtlarının uzunlukları logaritma iki tabanında seksen bir, logaritma üç tabanında yirmi beş ve logaritma beş tabanında otuz iki birim olan içi boş dikdörtgenler prizması şeklinde bir kutu verilmiş. Bu kutunun içine en fazla kaç tane birim küp yerleştirebiliriz? Arkadaşlar bizden istediği şu aslında. Biz bunların içine birim küpler sığdıracağız bu şekilde. Şöyle çizelim görsel olarak. Bu birim küplerden e, içinin dolabileceği kadar sığdırmaya çalışacağız. Dolayısıyla biz içine en fazla birim küp sığdırmak istediğim için bunun her bir ayrıtına bir birim olarak kabul edersem en fazla birim küpü sığdırmış olurum. Şimdi kenar uzunlukları arasında bir ilişki kurmam lazım. Logaritma iki tabanında seksen bir hangi iki tam sayı arasındadır bunu bulmam lazım. Bunun için şöyle yapıyorum. Logaritma iki tabanında iki üzeri altıdan büyüktür. Logaritma iki tabanında iki üzeri yediden küçüktür. Dolayısıyla bu sayı ikisinin arasında bir sayıdır. Dolayısıyla bu arkadaşlar altı, buradan da yedi sonucuna ulaşabiliriz. Kuvvet başa gelir. Yani demek ki logaritma iki tabanında seksen bir sayısı altı ile yedi arasında bir sayıdır. O zaman bu birim küplerden bu kenara kaç tane yan yana sığdırabilirim? altı tane sığdırabilirim. Şimdi aynı işlemi diğer ayrıt için uyguluyorum arkadaşlar. Logaritma üç tabanında yirmi beş sayısı hangi iki tam sayı arasındadır onu bulmaya çalışıyorum. Logaritma üç tabanında üçün karesi ile logaritma üç tabanında üçün küpü arasındadır. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki dokuz, buradaki de nedir? yirmi yedidir. Yani yirmi beş dokuz ile yirmi yedi arasındadır. Dolayısıyla kuvvet başa geleceği için bu sayı iki ile üç arasında bir değere sahiptir aslında. Dolayısıyla buraya arkadaşlar ben yan yana şu birim küplerden iki tane sığdırabilirim. Şimdi aynı işlemi logaritma beş tabanında otuz iki için yapıyorum. Logaritma beş tabanında otuz iki sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Nedir arkadaşlar? Logaritma beş tabanında beşin karesinden büyük. Logaritma beş tabanında beşin üçüncü kuvvetinden küçüktür. Buradaki logaritma beş tabanında beşler ne olacaktır? bire eşit olacaktır. Demek ki sayımız iki ile üç arasında bir değere sahip. Demek ki arkadaşlar ben bu uzunluğa da üst üste kaç tane e, küp yerleştirebilirim? iki ile üç arasında olduğu için en fazla iki tane birim küp yerleştirebilirim. O zaman arkadaşlar biz şunu düşünürüz. Ee, kaç tane küp yerleştirdiğini sorduğu için biz ayrıt uzunluklarını, yani bulduğumuz altı, iki ve ikiyi çarparak kaç tane yerleştiğini bulabiliriz. Çarpıyorum. altı çarpı iki çarpı ikiden ne olur? yirmi dört. Yani biz yirmi dört tane şu küpten yerleştirebiliriz. Demek ki doğru cevabımız nedir? Edirne. Evet arkadaşlar, yedinci sorudan devam ediyoruz. Logaritma iki tabanında x a olduğuna göre logaritma x tabanında dört ve logaritma sekiz tabanında x'in toplamının a cinsinden değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar şunu düşüneceğiz. Öncelikle biz logaritma x tabanında dördü şu şekilde yazabiliriz. Logaritma x tabanında ikinin karesi artı logaritma sekizi de şöyle yazmak istiyorum. ikinin üçüncü kuvvetine eşittir değil mi? ikinin üçüncü kuvveti x'in de birinci kuvveti olsun. Aynı şekilde bunları da şöyle yazalım. Buradaki arkadaşlar şurası çok önemlidir. Logaritmanın yine temel kuralları gereği. Buradaki iki ve biri başa alırız. Buradaki bir ve üçü de bölüm olarak başa alabiliriz. O zaman ne olur? iki başa geldi. iki logaritma x tabanında iki artı bir ile üç alt alta başa geldi. bir bölü üç oldu. Logaritma iki tabanında x oldu. Şimdi bizim için şurasıdır önemli arkadaşlar. Logaritma iki tabanında x'e a vermiş. O zaman ben buraya direkt a yazabilirim. Buraya direkt a yazabilirim. O zaman burası ne oldu? A bölü üç oldu. A bölü üç oldu. Peki burayı nasıl dönüşüm yapabilirim? Arkadaşlar logaritma iki tabanında x a'ya eşitse logaritma x tabanında iki ise bir bölü a'ya eşittir. Bu da nedir? Logaritmanın yine temel kurallarıdır. Dolayısıyla biz bunu ne yapacağız? Ee, buraya ne diyeceğim ben? bir bölü a diyeceğim. Dolayısıyla ne olacak burası arkadaşlar? iki bölü a olacak. Demek ki biz sonuç olarak iki bölü a ile a bölü üçü toplayacağız. Payda eşitleyelim. Burayı üç ile, burayı da a ile payda eşitleyelim. Ne olur? altı artı a kare bölü üç a sonucuna ulaşırız. Doğru cevap hangisi olur arkadaşlar? altı artı a kare bölü üç a D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, sekizinci sorudan devam ediyoruz. Bir bakteri türünün sayısı her üç saatin sonunda iki katına çıkmaktadır. Başlangıçtaki bakteri sayısı yüz elli olduğuna göre kaçıncı saatin sonunda bu bakteri türünün sayısı dört bin sekiz yüz olur demiş. Demek ki başlangıçta yüz elli tane bakteri varmış. üç saatin sonunda iki katına çıkmıştır. Yani üç saat sonra ne olacakmış? üç yüz. Ee, bir üç saat sonra ne olacakmış arkadaşlar? dört yüz elli. Demek ki yüz elli, yüz elli, yüz elli artacak. O zaman ben şunu düşünürüm. dört bin sekiz yüzün içinde yüz elli kaç tane vardır? Buradan ne olur arkadaşlar? otuz iki. Demek ki otuz iki defa bakteri sayısı çoğalacak. yüz elli yüz elli. O zaman şöyle yapacağız. otuz iki nedir arkadaşlar? ikinin beşinci kuvvetidir. O zaman şöyle yapıyorum. Başlangıçta arkadaşlar yüz elli bakterim var. üç saat sonra ne oldu bu bakteri sayısı? iki katına çıktı. altı saat sonra ne oldu arkadaşlar? Bakteri sayısı iki üzeri iki katına çıktı. dokuz saat sonra ne oldu arkadaşlar? iki üzeri üç. Aynı şekilde şöyle yazarsak on iki saatin sonunda ne oldu? iki üzeri dört. on beşinci saatin sonunda ne oldu? iki üzeri beş. Yani otuz iki defa ne oldu arkadaşlar? Çoğaldı ve dört bin sekiz yüz sayısına ulaştı. Demek ki on beşinci saatin sonunda bakteri türü sayısı dört bin sekiz yüz olur. Demek ki doğru cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. Ada her ay kumbarasında bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarının üç katı olmaktadır. Buna göre x ayda biriken para miktarı üç üzeri x artı dört T L olduğuna göre başlangıçta kumbarasında kaç lira vardır diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapacağız. Başlangıçta A T L parası olsun kumbarasında. Birinci ayın sonunda ne olacaktır? üç katına çıkacağı için üç A diyebiliriz. İkinci ayın sonunda kaç olur? üçün karesi çarpı A olur değil mi? Bu şekilde devam edersek x ay sonra ne olacaktır? üç üzeri x çarpı A T L'si olur. Bunu e, üç üzeri x artı dört vermiş. Biz bunu eşitleriz. üç üzeri x artı dört yaparız. Buradan e, üç üzeri x çarpı a eşittir. Bunu şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. üç üzeri x çarpı üç üzeri dört deriz. Buradan üç üzeri x'ler birbirini sadeleştirir. A ne çıkar? üç üzeri dört çıkar. Buradan üç üzeri dört neye eşittir? seksen bire eşittir. Demek ki başlangıçta kumbarasında kaç parası varmış? seksen bir T L parası varmış. Doğru cevap Edirne'dir. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı P, kandaki kolesterol miktarı C ve kandaki lipoprotein miktarı H olmak üzere şu denklemi vermiş arkadaşlar. Buna göre kolesterol miktarı dört yüz yirmi, lipoprotein miktarı yüz kırk olan bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı kaçtır? Öncelikle verilen değerleri yerine yazalım arkadaşlar. Ne olur? Ee, bir virgül otuz altı çarpı ln C yerine ne yazacağım? dört yüz yirmi. H yerine de kaç yazıyorum arkadaşlar? yüz kırk. Eksi bir virgül on dokuz. Buradan şunu yapacağız arkadaşlar. dört yüz yirmiyi yüz kırka bölersek ne olur? üç çıkar. Burası ne olur? Ln üç olur. Şöyle devam edelim. bir virgül otuz altı çarpı ln üç eksi bir virgül on dokuz. Bize soruda ln üçü bir virgül bir alınız diye demiş. Dolayısıyla ben ne yapacağım? bir virgül otuz altı çarpı bir virgül bir eksi bir virgül on dokuz. Öncelikle ne yapacağım? Burada çarpma işlemi yaparsak ne olur? Ee, yani üç virgül otuz altı ile bir nokta biri çarparsak bir tam bin, binde dört yüz doksan altı olur. Eksi bir virgül on dokuz. Şu çıkarma işleminde yaparsak ne olur arkadaşlar? sıfır tam binde üç yüz altı değerine ulaşırız. Demek ki doğru cevap A şıkkı olur.